dokuzda Allah dur.
Of gel Allah'ını seversen.
<laughs> Dur şimdi burada bilerek durduruyorum. Şey diyeceğim. Şubat <laughs> Mafik senin Allah belanı. Bayağı iyi dünya cezası. Aşkım duyamıyorum. Bir dakika ya. Durun lan bir. He? Yo, diğer oyuna geçeceğiz. Sonra seninle oynayacağım ya. Nereye? He tamam, ben sana şey yapacağım. Yazı. Bir durun be!
Niye
Sikerim, banlıyorum şimdi ha. Amına koyayım, banladım botu ya.
Banlama banlama tamam banlama ya.
Allah Allah ya.
Oğlum neye bağırıyor lan?
Aşkım şunlara sana bağırmadım. Ya sizin senin gerçek senin yarın gel. Eray yarın gel, senin belanı sikeceğim.
Ben yapmadım, ben yapmadım, ben yapmadım. Ben yapmadım. Jurox bir şey yaptı. Jurox bir şey.
Lan sen de yengeyle kavga edip edip bize patlıyorsun. Yürü git lan.
Bir şey diyeceğim. Diğer botları açsanıza biz oynamaya devam edelim.
Bir şey diyeceğim.
dokuzuncu saniye.
Koy koy yeni bir kart, onu da geçeyim iyi bir fark. Zoruna gidenin dili kurak, kapalı kapıya çeneni tak. Boş yazı tura, bükelim tüm kolları. Koy koy yeni bir kart, onu da geçeyim iyi bir fark. Zoruna gidenin dili kurak, kapalı kapıya çeneni tak. Boş ver geri Diliyorsan, kalbimi vurmuş gidiyorsan, acı diliyorsan, hadi biliyorsan.
Çok iyi oldu lan.
Kızgın güllerin üstüne düşmüş
Var ya ceza söylese böyle oğlum çok iyi oldu lan.
Koştum firara, beni ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim sobalara.
Kafam durmuyor lan.
Geldi. Ve annenin göt deliğine ben çikita mı sokayım kardeşim benim. Hem de böyle altılı paket halinde, tamam mı amına koduğum?
Mu? Şu an beni. Oy! Ananı sikeyim.
Bir tek de yaptı var ya. Kaçacaksın şimdi, kaç kaç. Hiç durma.
Şimdi hamile. Ne yapacağım ben A Q'ya? Param yok. Kürtaj yasak. Kız sevgilim bile değil. Orta malı yalvarırım. Yardım et. Ve şu şarkıyı açar mısın? Evet. Yani bak bütün dertlerini yazmışsın. Şu kadar çıkmazlısın. Çıkmazdasın. Hala bana şarkı açtırmaya çalışıyorsun. Aga be. Güzel kardeşim. Sikerken bana mı sordun?
Şeyde Olof.
Olof.
sol, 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 solunda.
Aynen orası.
Orası neresi lan?
evet, o
Aynen orası.
Orada, orada, orada.
trenlerin arasında.
Tamam tamam.
Kitin yok.
Ben bunu çözüyor muyum şu an?
Evet kanka çözüyorsun.
Hadi.
Oğlum görmedim.
Bak, Şunu. Şunu
Kanka, sana helal olsun. Sana helal olsun kanka.
Bak şunu ben...
Umut Görkem Demir üç T L kaçan donate'in okunmasını bekleyen izleyici bu.
Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar. Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar buradayım. Sabaha kadar buradayız.
Donate kaçıncı izleyiciler?
Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar buradayım.
Çok iyi.
C T'yi smokluyorum.
Siktir git tavuk.
Adam ikinize sıktı, ben öldüm ama.
Tavuk git. Birader git amına.
Lan çocuk genç.
Git git.
Konuşma lan gel.
Adam orada, duydum.
Kafa yok.
Duydum adamı, siktir git hadi.
Sana diyorum lan
gelme, gelme buraya gelme. Bağırma o zaman. Geliyorsan bağırma.
Sende tam bir yavşak tipi var ha.
Ayıp
Ne?
Girin artık be.
Kimle konuşuyorum lan sapık?
Avlayan köpek ıstırmaz oğlum.
Tamam, bir adım daha Emre. Sal orayı. Git.
Gevşek gevşek hareketlerin lüzumu yok lan.
Senin amına koyayım. Duydu ya. üç aydır amık mıtıcını o kadar para kazanıyor, git altı yüz lirayı da ver yani. Kappa abi, kappa koyduğun için çok teşekkür ederim. Ya tam anını avradını istiyordum yani. Son anda kappa koydun ha. Eyvallah, çok teşekkür ederim. Çok. Monster kutusunun içi boş mu? Hayır abi, dolu. Ah. Amını sikeyim senin orospu çocuğu. Banlasanız onu.
How should I feel? Creatures like.